Şuradaki lokantada balıkları pişirteyim.
Afiyet olsun dayı.
Sağ ol, rastgele.
Bugün sahiden ağladım.
Ne oldu, bir şey mi var?
Annemle kavga ettim. Coşkun'dan da ayrıldım. Anneme çok kızdım. Eskiden böyle değildi. Babamın ölümünden sonra değişti.
Kimse almadı mı ananı?
Bilmem. O istemedi galiba.
Kimse almasa da hakları var.
Neden?
Bilmem.
Haklısın galiba.
O Coşkun senin neyin olur?
Evlenmeyi düşünüyorduk.
İkimizi böyle görmesin, aklına bir şey gelir.
Ne gelecek? Arkadaşımla dolaşamaz mıyım?
Bir kadınla bir er kişi arkadaş mı olurmuş?
Neden olmasın? Zaten Coşkun'la bozuştuk.
Eh, iyi etmişsin.
Neden?
Bilmem.
Oh, başım rahatladı. Yarın buluşalım mı? Burada, kumsalda. Tamam mı?
Oo yeğenim, hoş geldin, otur şöyle.
Ölümüne mi susadın dayı? Ver şu rakıyı. Ver dedim. Bak çekip gideceğim yoksa. Hatırım için be dayı.
Hatırın var olsun yeğenim. Senin için her şeyi yaparım. Her şeyi yapmayanın ta sülalesini. <laughs> Ama bugün keyfim iyi. Bırak da şöyle neşemi bulayım.
Kızla ne konuştunuz bakalım?
Derdi çok. Bir de benim derdimi bilse.
Evlenirse dertleri biter. İnşallah iyi bir kısmet bulur. Senin gibi bir delikanlıya düşer.
Onun kısmeti belli olmuş dayı. Daha ne kısmeti?
Oo, öyle deme. O oğlan var ya, o kızın dengi değil.
Merhaba.
Denize girelim mi? Mayon üstünde mi?
Yok.
Ne yapalım?
Sen gir istersen. Ben burada dururum. Sen keyfine bak.
Su çok güzel.
Zeynep. Darılmazsan bir şey soracağım.
Niçin darılayım?
Neden geldin? Şunu bir desene.
Bilmem, hiç düşünmedim. Seninle birlikte olmak hoşuma gidiyor. Rahatlıyorum. Sıkıntılarımı anlıyorsun. Koruyorsun beni. İnsan biriyle beraber olmaktan hoşlanıyorsa, ne bileyim,